Ederiz.
Şunu soracağım ben size. Mevcut maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Mümkün değil. Ben iki emekliyim. Hanım da maaş alıyor. İşte 12 küsürdü. Şimdi 14 küsür olacak herhalde. Yani Allah'tan ev kirası vermiyoruz.
Eviniz kira olsa geçinemezsiniz.
Geçinmemiz mümkün değil zaten. En düşük kira 20 bin lira. En düşük o da 1+1 ya da giriş katı falan yani.
Hı hı.
Onun için Allah herkese yardımcı olsun. Allah kolaylık versin. Bu maaşa geçinmek mümkün değil. Ümidimiz de yok yani. Yani bir ümit de yok hani. İleride işte şu sene şu olur, bu sene bu olur gibi falan. Böyle devam.
Yani daha iyiye git bir ümidiniz yok mu?
Yok hiç ümidim yok. Hiç yok yani. Ümidi olan varsa yalan söyler.
Hı hı.
Yani
Peki ekonomik kriz olduğunu düşünüyor musunuz ülkede?
ekonomik kriz daha önce vardı zaten. Vardı da yani. Ama bu Suriyeliler geldikten sonra daha çok oldu.
Hı hı.
Yani bugün 5 milyon Suriyeli var Türkiye'de. Şu anda 80 bin kişi geri dönen. Geri kalan da çok dönsün 1 milyon döner. Geri 4 milyon kalır. Bunların yükü de bizim sırtımıza bindi. Bir de bu EYT'lilerin erken yaşta emekli olmaları da biraz ekonomiyi sarstı. Yani böyle gidiyor yani, ümit yok. Velhasıl karamsarız her konuda.
Peki şunu soracağım size. Bildiğiniz gibi Ekrem İmamoğlu ifadeye çağrıldı.
Evet.
Ümit Özdağ tutuklandı ve teğmenler ihraç edildi en sonunda.
Evet.
Bu üç olay sizce bağlantısız olaylar mı, birbiriyle bağlantılı mı veya şöyle sorayım. Ekonomi gündemini değiştirmek adına yapılan olaylar mı?
Ya birincisi gündemi değiştirmek.
Hı hı.
Yani halk işte bu sıkıntıdan kurtulsun, başka bir yöne çekilsin gibi. Bir de bu teğmenler konusunda tamamen siyasi. Ben söylüyorum, diyorum resmen diyorum ki evet ben Mustafa Kemal'in askeriyim.
Kemal'in askerleriyim deyin.
Ama Konstantin askerleri olan da var. Yani bir devlet büyüğü diyor efendim işte kılıcı kime kaldırıyorsun? Kılıcı kaldırıyor adam sevinç nidası atıyor yani kılıç kaldırmak. Kılıç hükümete karşı veyahut da bir siyasi görüşe karşı veya bir siyasi partiye göre kılıç kaldırılmamıştır. Sadece sevinç nidalarıdır bunlar. Yani biz her zaman söylüyorum Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Konstantin'in değil. Bunlara ne bileyim işte
Bunun siyasi bir hamle olduğunu söylüyorsunuz yani.
siyasi hamle tabii ki. Tabii siyasi hamle.
Peki ne amaçlanıyor sizce? Teğmenleri ihraç ederek ne amaçlandı?
Gözdağı susturma. Halkı susturma. Gözdağı bak siz de böyle yaparsanız hemen ihraç edilirsiniz. Veyahut da işte Bir siyasi konuda herhangi bir görüş bildirirseniz veyahut da bir propaganda yaparsanız hemen tutuklanıyor, öyle tutuklanıyor yani gazeteci. Siz gazetecisiniz, göreviniz nedir? Röportaj yapmak ve memleketin mesela ekonomik sorunlarını, diğer siyasi sorunlarını gündeme getirmek, halkı bilgilendirmek. Yani bunun dışında başka ne olabilir? Bu sadece siyasi amaçlı ama bunun da sonu yok. Her kötünün bir iyi tarafı olacaktır. Her kötü sonucun bir iyi sonucu olacaktır. Öyle ümidimiz o yani, başka mümkün değil yani. Şu şartlarda görüyorsunuz işte. Yani bu parayla geçinmek, ben hanıma diyorum ya, kira verseydik, tek maaş olsaydı benim aldığım 18 lira. 20 lira, 2000 lira daha katacaktık üzerine. Bu maaşa ev kirasını verecektik ki bunu yemesi, içmesi, elektriği, suyu 2000 lira, 3000 lira doğalgaz, su, bilmem ne, elektrik. Yani bir emeklinin bugün en kötü ihtimalle 30-35 lira maaş alması lazım ki geçinsin. Yani biraz rahatlasın yani. Yani ikimizin aldığı maaş 22-23 bin lira. Ben de ona dışarıdan emekli yaptım para ödeyerek. Zamanında da çalıştık. Ben de İstanbul Anaket Belediyesi'nden emekliyim. Orada idarecilik yaptım 17-18 sene. Ama benim zamanımda iyiydi. Bir Nurettin Sözen vardı. Siz zaman herhalde duymuşsunuzdur. Allah razı olsun ondan. Allah ondan razı olsun. O olmasaydı biz şimdi açtık. O geldi bize %100 zam yaptı. Bütün dünya ayağa kalktı. Bırak ülke değil. Ama onun sayesinde işte bir ekmek yiyoruz.
Yani şu an emekli düşünülmüyor size göre.
Emekli düşünün, emek tamamen saf dışı bırakılmış. 2024'te biliyorsun emekler yılıydı. Ne oldu emekler yılı? Bizde %20 indirim vardı. Mesela ulaşımda mesela diyelim ki mesela memleketine gidiyorsun. %20 indirimliydi. Emekli yılı bitti, o da kalktı. Yani emekli yılı demek bir senelik için mi yani? Bu sene ne yılı? Bir yıl verdiler ama ne yılı bilmiyorum. <laughs> Fakirlik yılı. <laughs> Yoksulluk yılı. Ne diyeyim, ne anlatayım yani? Dertliyim de her şeyi anlatamıyorum. Biraz ileri gidersek yarın bakarsın polis takmış kelepçeyi kolumuza götürmüş. Hiç yoktan yere yani iki laf ettin diye seni atarlar içeri. O durumdayız. Halk sokağa çıkıp da bir böyle kendini şey demiyor, böyle stresini atamıyor. Bağırıp çağıramıyor icabında protesto edecek. Bu zammı verenlere diyecek ki ya diyecek arkadaş gelin bu parayla siz geçinin bakalım diyecek. Diyebiliyor mu desenize. Mümkün değil. Şurada her gün polis vardı. Ha birkaç günden beri yok.
Yani halktan karşı çıkma şeyini, hakkını almışlar mı diyorsun?
Elimizden alındı. Yani konuşma hakkımız elimizden alındı. Özgürlük de elimizden alındı. Şu anda özgür değiliz. Bugün Suriyeliler bizden daha özgür. İstedikleri gibi yaşıyorlar. Ben geçen sene daha doğrusu bir hastaneye gidecektim. Bir endoskopi, kolonoskopi istediler. Gittim 6 ay sonra gün verdiler. Gittim Ordu'ya, geri geldim, fındık mındık vesaire vardı, Orduluyum ben. Geri geldik, ondan sonra gittik kontrole, ondan sonra bir ayda sonuç verdiler. Bir ay sonra sonuç belli olacak.
Yani böyle bir adalet, böyle bir sistem olur mu? Kim memnun? Orada 100 kişiye sor bakalım. Git daha vatandaş oturuyor bak ne dertli, neler dökecek sana. Geç bir gencine konuş bak neler diyecek. Hani bir tanesi de Allah razı olsun bu yönetimden memnunuz diyemez. İnşallah bizi tutuklamazlar konuştuğumuz diye.
Memnun olduğunu söyleyenler sizce neden bunu söylüyor? Bu yönetimden memnun olduğunu söyleyenler.
Çıkarları var onların. Çünkü yandaş. Bugün iş alanlarına çoğu ya arkasında milletvekili var ya bir parti var. Mümkün değil öyle gelişi güzel tutup da işe girme şansın yok. Mutlaka bir siyasi görüşün olacak. Siyasi görüşün de her siyasi görüş olan değil. Belli bir.
Yani torpille mi geliniyor?
Tabii canım, tabii ki. Ben 83'te girdim mesela. O zaman askeri dönem vardı. Belediyeye girdim. O zaman torpil falan yoktu. Askeri dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi İsmail Hakkı Akansel'di o zaman. Bize öyle kağıdım çıktı işte, yazılmıştım daha önceden. Oraya gittik, girdik. Ama şimdi torpilsiz mümkün değil. Yani illa mesela şimdi Beyoğlu Belediyesi CHP'li. Tutur da bir AK Partili alır mı? Almaz. Daha önce AK Partili bir tane CHP'li yoktur o zaman da. Herkes kendi adamını, kendi görüşünü alıyor yani. Ne yapalım? Yapacağımız bir şey yok. Bizden bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Teşekkürler.
İşiniz rast gelsin.
Teşekkürler. Nasılsınız acaba?
Evet, buyurun. Sağ olun.
Şunu soracağım. Mevcut maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ekstra iş yapabiliyor musunuz peki? Yapmak zorunda kalıyor musunuz?
Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Zevk için yapıyorum yani. Hobi olsun diye işte ama vakit yok. Geçiniyoruz yani, dolaşıyoruz.
Hı hı. Peki şunu soracağım size. Bildiğiniz gibi İmamoğlu ifadeye çağrıldı. Ekrem İmamoğlu. Ümit Özdağ tutuklandı ve en son Teğmen'le ihraç edildi. Sizce bu üç olay bağlantısı olaylar mı? Veya şöyle sorayım. Sizce ekonomik gündemi değiştirmek adına yapılan durumlar mı?
Hayır canım ya, adam suçlu sen şimdi ben sana hakaret etsem ben dava etmez misin? Eder misin, etmez misin? Etmezsen edeyim hakaret. Ediyorsan vereceksin. Şimdi o hırsızlık yaptı diye ben bunu da bu da hırsız diye tutuklamıyorum ki. Kim suç işliyor? Sonra bakacak, gidecek, cezasını verecek. Onu propagandaya çeviren kendisi. Oraya o kadar milleti toplayıp bilmem bu ne bu? Git ver ifadeni gel. O değil, onların niyeti farklı.
Peki Teğmen olayında ne düşünüyorsunuz?
Teğmen'de ben niye kızdım biliyor musun? Zamanında Sırrı Sakık onlara küfretti, hakaret ettiğinde hiçbir CHP'linin kıkı çıkmadı. Ben bağırıp çağırdım. Hiç beni CHP'li arkadaşlarım bile ya falan filan yaptı. Laf değiştirdi. Şimdi sen ona cevap verme. Teğmen çıkınca sen nasıl Atatürkçüsün? Yani gerçek Atatürkçüysen, yani bir art niyetin yoksa ona da laf söylemen lazım. Ona söylese idi ben şimdi onları savunurdum. Ama yok, sen maske takacaksın böyle işte siz de yoklayayım bakayım hadi nedir bunlar falan deyip artı toplayacaksınız ama olmuyor. Yani yemiyor. Böyle olmaz muhalefet. Muhalefet böyle olmaz. O bir şey yapıyor, olmadı. Yaptı ne artı dediklerine eksi de muhalefet olsun. Öyle olmaz.
Bak böyle benim dediğim gibi olur. Delikanlı gibi ona da karşı çıkacaksın. Ben de seni koruyacağım.
Etkili bir muhalefet yok mu sizce?
Yok. Zaten muhalefetin olmayışı. Bütün sorun o. Sloganla muhalefet olur mu? Her şeyde slogan. Ne yaptı? Slogan. O ben var. O bir de bağırarak söylüyor. Böyle yani. Bunu ben yani yemiyor artık. Yedirmiş gibi gözüküyor zannediyor ama yemiyor artık. İşte gördük senelerdir. Muhalefet yok. Bu ülkede yok. En güzel çıkması zaman bile çıkartamadı ya bu CHP. Daha yoğurt olmaz ondan. Olmaz. Vatanı milleti düşünüyorlarsa doğru dürüst bir muhalefet lazım. Delikanlı gibi olacak. Yok.
Peki sizce nasıl muhalefet edilmesi gerekiyor?
Muhalefet bir kere iktidarın yaptığının diyecek ki kardeşim yanlış yapıyor. Doğru söyle bunu, yanlışsa söyle. Ben onu öyle değil böyle yapacağım kardeşim. Öyle laf olsun diye 10 bin lira vereceğim, 5 bin lira vereceğim, 50 bin lira vereceğim. Geldin ver. E işte o mu yani falan. Olmaz. Olmaz. Ondan sonra da havalara giriyorlar ben muhalefet yapıyorum.
Lafta mı kalıyor?
Lafta hepsi ne yaptı? Sen söyle bana hadi, sen şimdi Ekrem tarafındasın. Muhalefet tarafındasın. İstanbul'a ne yaptı? Sen söyle 6 senede ne yaptı? Kreş yaptı 100 tane. 40 tane de şey yaptı, lokanta yaptı. Okuma mu? Bu mu? İstanbul'u mahvetti ya. Git Haliç'e bak. Lağım. Orada yüzüyordu millet. Burada yüzüyorlardı. Nerede? Sonra sen şuradan kızıyorsun ya. Bir adam gelir. Bir başkan, İstanbul'u yönetecek adam. Temel atmama töreni yapıyorum der mi? Ya böyle bir mantık var mı? Ya bunun nesini savunayım ben bu adamın? Yani sen böyle bir şey dersen bu şuna benziyor. Ben İstanbul'a geldiğim zaman milletin anasını ağlatacağım. Aynı şey. Al. Gitti. Bitti. Marmara bitti, öldü. Yanan otobüsler. Tamir olmuyor diyoruz. Doğru dürüst tamiri bakımı yapılmıyor. Bu o yüzden yanar diyoruz. Yok. İşi, gücü Cumhurbaşkanı seçileceğim diye ondan uğraşıp duruyor. Ondan uğraşıyor. Başka yok. Geldiğinden beri ondan uğraşıyor. Yok yani. Yok. İktidardan da yoğurt olmaz. Muhalefetten de yoğurt olmaz.
Peki bir sonraki seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi belli değil. Şu an belli değil.
Kararsızsın.
Şu an hiç yok yani. Şu anda hiçbir şey diyemem. Yok. Yani durup dururken niye heder edeyim kendimi? Bir şey göreceğim, bakacağım. Hani adam olacak çocuk derler ya. Yok öyle bir şey daha nereden anlayacağım ben? Ben körü körüne şu bu diyemem. ANAP'a da verdim, DYP'ye de verdim, Refah'a da verdim. Oy. Niye? Bir kısmı hepsini yaptı, yaptı, yapabildi. Ondan sonra yaptırmadılar, oldu falan filan. Neyse.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size de sorayım, merhaba.
Ben şey için konuşuyorum.
Ben arkadaşımla aynı düşünceleri paylaşıyorum. Yani tekrardan anlatmaya gerek yok. Aynen birebir.
Sizden de duyalım bence.
Aynı şekilde düşünüyorum.
Tamam.
Hiçbir fark.
Teşekkür ederim.
Ben şey için yapacağım. Bu askerler Askerler hani ihraç olmuş ya. O tören bittikten sonra bu bizim askerlerimiz, teğmenlerimiz kendi aralarında bir eğlence yapmış. Sanırım inşallah olur Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, işte bakanlarımız karardan iyi bir araştırırlar, kararı iyi bir araştırırlar, dönerler. Teğmenlerimiz af olur. Yani
Yani ihraç edilmelerini yanlış mı buluyorsunuz?
yanlış diye bir şey değil. Yani onlar yanlış anlaşılma oldu bence. Neden oldu? Onlar okumuş, tahsilli çocuklar. Bugün yarın bizim komutanlarımız, bizim paşalarımız, teğmenlerimiz gibi. Bunlar tören bitti. Yani öyle gördüm ben. Tören bitti. Gençler bunlar. Genç yani durduğu gibi durmaz yani. Akan şey durmaz ya hani gençlerimiz. İnşallah bu karar düzelir diye düşünüyorum ben. Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız düzeltir diye düşünüyorum ben. Çünkü genç yani bunlar. Çünkü mezun olmuşlar. Tören yapıyorlar. Tören alanı bitmiş. Her şey bitmiş. Bir araya gelmişler. Kılıç çekmişler. Yani bu abartılacak bir olay değil yani. Bu gündeme böyle şey yapacak bir olay değil yani.
Peki sizce bu olayın temeli ne? Yani ihraç edilmelerinin temeli ne?
Ya ihraç yanlış anlaşılma bence. Yanlış anlaşılma. Ya bu gençler yani sevgi gösterisi yapabilirler. Bazı aşkın hareketler yapabilirler. Neticede biz de insanız yani. Onun mutluluğu, onun güzelliği kılıç çekmişler. Yani bunda devlete, millete, işte hükümete, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza yapılan bir hareket değil diye düşünüyorum ben. İnşallah bu düzelir yani. Bu uzatılacak bir, abartılacak bir konu değil yani.
Peki şunu soracağım size. Ümit Özdağ tutuklandı bildiğiniz gibi.
Evet.
Ve Ekrem İmamoğlu ifadeye çağrıldı.
Tamam.
Sizce bu iki olayın sebebi ne? Temeli ne?
Ya bu ben siyasi şey olarak bakıyorum bunu.
Bağlantısız olaylar mı?
Yani siyasi bir gözle bakıyorum yani. Ama ben o teğmenlere gelince teğmenlerimiz gençtir. Yani olabilir yani böyle bir şeyler yani sevinç gösterisi olabilir. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletine yani kılıç çektim. Yani biraz orada şişirmişler. Onu biraz abartmışlar. Gençtir bunlar. Yani teğmen okulu bitirmiş, mezun olmuş. Bir sevgi gösterisi yapıyorlar. Nasıl üniversiteyi bitiren genç kızlarımız, erkeklerimiz böyle kepini atıyor böyle. O devlete, millete kep kaldırmak bir şey anlamına gelmiyor yani. Bu sevinç gösterisi. Düzelir inşallah diye düşünüyorum yani. Abartılacak bir konu değil. Bu siyasi çekişmeler de bizi aşar yani. Kendi aralarında bir şey yani. Yani onu desen farklı olur. Bir ikisine söylesen daha farklı olur ama teğmenlerimiz okul birincisi olmuşlar. Yüksek derecede yani bitirmişler. İnşallah Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, başbakanlarımız affeder diye düşünüyorum. Genel olarak yani düşüncem budur yani.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim.
Şunu soracağım. Mevcut maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Şimdi herkes kimse geçinemiyor. Kimse kimse geçinemiyor. Bizim ekonomimiz biliyorsunuz zayıf. Yıllardan beri böyle ekonomi yani. Zayıf ekonomi.
Emekli misiniz?
Emekli.
Rahatça geçinebiliyor musunuz emekli maaşı?
Kimse geçinemiyor. Rahat da geçsen yine bu sefer sıkıntı olacak. Sıkıntı bitmez ki. Bak tarihten beri Türkiye'nin sıkıntısı bitmiyor. Bak ben kaç yaş, 60 yaşındayım, 60 yaşındayım. Türkiye'nin sıkıntısı bitmiyor hiç. Yani bu siyasiyle alakalı bir şey değil yani.
Yani ülkenin gündeminde sizce ekonomik kriz var mı?
Ekonomik kriz kurulduğundan beri var. Yeni bir şey değil ki bu yani bu. Sadece buna bahsetti ki ekonomik kriz ben bildim bileli var. Ben çocuktum mesela. Annem tüp kuyuna girerdi. Babam yağ kuyuna girerdi. Hep hayatım böyle geçti yani. Yani Türkiye inşallah ileride bir hamle yapacak düşünüyorum yani. İnşallah sonu güzel olacak.
Peki şunu soracağım size. İmamoğlu ifadeye çağrıldı bildiğiniz gibi, Ekrem İmamoğlu. Ümit Özdağ tutuklandı ve en son teğmenler ihraç edildi. Sizce bu üç olay bağlantısı olaylar mı? Veya şöyle sorayım, ekonomik gündemi değiştirmek adına gerçekleştiren olaylar mı?
Şimdi bilem bu şimdi yargı şey etmiş bir olay yani biliyor musun? Şimdi burada biz bir şey söylesek yargının üstü olur yani. Şimdi yargı ne karar verir bilemeyiz yani. Onun için diyorum yani. Yargı önemli. O yüzden bir şey diyemeyiz yani.
Peki sizce temeli ne bu üç olayın?
İşte bilemem şimdi şu an yargı itiraz ettiği için bilemeyiz yani ne çıkar, ne çıkar. Şimdi burada bir sözü yanlış bir şey olur. Doğru değil mi? En iyisi yargıya bırakalım. Yargının hakkında karar vermeyelim. Biz vatandaşız değil mi?
Teşekkürler. Sağ olun.